Evet arkadaşlar, merhabalar, merhabalar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir site ile beraberiz. Buradaki siteyi size göstereceğim. Çok rahatlıkla format attığınız bilgisayarlara, yeni aldığınız bilgisayarlara uygulamaları çok rahat bir şekilde yükleyebileceksiniz. Evet, buradan Google'a giriyoruz. Hemen ninite.com diye zaten yazmıştım. Ninite.com'a giriyoruz buradan. Aşağı doğru indiğimizde burada istediğiniz gibi Chrome, Opera, işte Zoom örnek veriyorum. Diğer örnek veriyorum GOM ya da Spotify. Bunları tek tek seçip aşağı indikten sonra daha daha değişik WinRAR falan hepsi var yani. Clean Clear mesela, başka neyse, hani AnyDesk, bunlar mesela hepsi var. Bunları seçip hemen şuradan Get Your Ninite diyorsunuz. Hemen indiriyor. Üst kısma düşmesi lazım şu an. Evet, indiriyor. Hemen bu indirme ile beraber girip hemen şu gelen kısma OK dedikten sonra, çalıştır dedikten sonra setup'umuz burada aktif bir şekilde başlıyor. Hayır diyelim biz burada. Bunu kapatıyoruz. Bu şekilde buradan uygulamaları seçip, istediğiniz uygulamayı seçip buradan güzellikle rahatça format attığınız bilgisayara, yeni aldığınız bilgisayara bunu yapabilirsiniz, indirebilirsiniz, kullanabilirsiniz siteyi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. İyi günler dilerim.